Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kelebeğin Mutfağı kanalına. Bugün sizlerle çok güzel rengiyle kendine hayran bırakan şahane bir pasta yapacağız. Kırmızı pancarlı pasta. Başlayalım arkadaşlar. Bir tane pancarımız var arkadaşlar. Çiğ pancar. Bunu küçük küçük doğrayacağız. Arkadaşlar, bir kavanozumuz var. Buna küçük küçük doğradığımız pancarlarımızı koyalım. Pancarlar taze olursa sulu daha güzel olur. Bir çay bardağı limonumuz var arkadaşlar. Limon suyumuz. Bunu pancarımızın üzerine ilave ediyoruz. Bu rengini koruması için yaptığımız bir şey. Blender'dan çekeceğiz. Arkadaşlar, kırmızı pancarımızı püre haline getirdik gördüğünüz gibi. Kavanoz kullanmamın nedeni etrafa sıçramasın diye arkadaşlar. Pancar biraz sert olduğu için biraz geç püre haline geliyor. Ona göre blenderınızı çalıştırırsınız. Kekimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. üç tane yumurtamız var. bir buçuk su bardağı toz şeker. Bunu güzelce krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Şimdi pancarlı püremizi ekliyoruz. Pancarımızı ekledik arkadaşlar. Güzelce çırpalım. Daha sonra bir çay bardağı ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. iki buçuk su bardağı un. Ben eledim arkadaşlar. iki paket kabartma tozum var. Eleyip ekleyeceğim. Bir paket de vanilya. Margarinle tepsimi yağladım, unladım yapışmasın diye. Harcımızın rengini de görüyorsunuz, çok güzel. Güzel de kabardı.
Arkadaşlar bu şekilde üç defa tezgaha vuruyoruz. Havasını alıyoruz. Baloncuklar yukarı çıktı, görüyorsunuz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede pişene kadar, alt üstü güzelce pişene kadar pişiriyoruz. Tepsimin altına da su koyacağım arkadaşlar. Onu da daha sonra açıklayacağım neden su koyduğumu. Arkadaşlar kekimiz pişerken biz de bir paket krem şanti koydum. Bir su bardağı soğuk süt. Doğrudan karıştırıyoruz arkadaşlar. Kekimiz pişti arkadaşlar. Çıkartalım. Kürdan testi yaptım. Bir şey gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar kekimiz soğudu. Ben böyle kalpli bir kalıp kestim. Siz isterseniz yuvarlak bir tabakta da kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ben bu şekilde yapmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar çıkartalım kekimizi. Kekimizi çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar kekimizi bu şekilde kestim ben. Şimdi krem şanti biraz süreceğim. Şimdi kekimizi arkadaşlar ters çevirelim. Evet, bu şekilde de süsleyebilirsiniz ama ben bu tabağı ters çevirip diğer tarafını süslemek istiyorum. Kısmı da krem şanti dolu. O yüzden o şekilde yaptım. İkiye de kesebilirsiniz. Arasına da koyabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız.
Arkadaşlar krem şantimizi sürdük bu şekilde. Ben kekimizi robottan da geçirebilirsiniz. Ben bu şekilde arkadaşlar kenarda kalan kekleri bu şekilde yaptım. Şimdi üzerini süsleyeceğiz. Aslında büyük bir tabakta yapsam daha iyi de olurdu arkadaşlar. Genelde öyle yapıyordum ama bugün böyle yaptım da. Büyük tabakta yaparsanız daha güzel olur. Sizin süslemeniz de kolay olur. Krem şanti sürmeniz de kolay olur. Bu şekilde kekin her tarafını kaplayacak şekilde çok güzel bir pasta. Mayhoş bir tadı var arkadaşlar. Doğum günlerinde, sevgililer gününde, evlilik yıl dönümümüzde, her türlü özel günde yapabileceğiniz bir pasta. Sevdiklerinizle mutlu olur. Kenarlarını da süsleyeceğim arkadaşlar ben. Bu şekilde. Arkadaşlar kenarlarını da bu şekilde bu şekilde yapıyoruz. Daha büyük bir tabakta olsa daha güzel olurdu arkadaşlar. Dediğim gibi normalde ben hep büyük tabakta yapıyordum da bugün yani pastayı biraz daha küçük kessem kalp şekline tam olurdu bu tabağı ama biraz tabakta hatam oldu. Büyük servis tabağında olsa hem süslemeniz kolay olur hem de kalp şekli daha güzel ortaya çıkar. O yüzden siz yaptığınız zaman biraz daha büyük tabakta yaparsanız daha hoş olacak.
Arkadaşlar kekimizin son hali bu şekilde oldu. Her yerine pancarlı kekle süsledik. Bay hoş bir tadı var arkadaşlar. Bu şekilde sade de kalabilir. Farklı desenlerde de süsleyebilirsiniz. Krem şantiniz kaldıysa bu şekilde etrafını krem şantiyle de sıkabilirsiniz şekilli şekilli. Böyle de çok güzel olur. Arkadaşlar ben kekimi Hindistan cevizi ile ortasına küçük bir kalp yapacağım. Bu şekilde süslemek istedim. Arkadaşlar benim pastamın son hali bu şekilde. Bu şekilde süslemek istedim. Arkadaşlar kekimizi buzdolabına alalım. Dinlensin. Daha sonra kesip size iç dokusunu göstereceğim. Arkadaşlar pastamızı dinlendirdik buzdolabında. Güzel bir kahve ile birlikte tadına bakabiliriz. İç dokusunu göstereyim size. Arkadaşlar pastamızın iç dokusuna bakalım.
Kanalıma abone olup desteklerseniz, paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.